Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Allah'tan herkes için sağlık, sıhhat diliyorum. Arkadaşlar bugün de dikenler taclarımla böyle her öğrendiğim bilgiyi e, inanın bir an önce sizlerle paylaşmak istiyorum aslında. Her denediğim, uyguladığım ve faydasını gördüğüm e, şeyleri, bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden de hemen böyle e, akşamüstü bir video yapmak istedim. Arkadaşlar şunun da güzelliğine bakar mısınız? Bu da Tayland millisi ama çiçekleri biraz daha küçük, orta boy çiçekler. Ama yani kaç tane çiçeği var üstünde inanın saymadım ama o kadar çok ki böyle hani o çiçeklerinin e, küçük olmasını kapatıyor. Çok yoğun çiçekli. Top top bu şekilde şöyle döndüreyim. Bakın şu güzelliğe maşallah. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok yoğun çiçekli ve koyu kırmızı. Bu şekilde. Bu da satışta arkadaşlar. Yine bu onun e, anaç olanı. Bunu ben köklendirip bu şekilde dikmiştim. Yine şurada şöyle bir güzelliğim. Bakar mısınız şu güzelliğe maşallah. İçinden tekrar çiçek geliyor galiba şuradan. Renk muhteşem. Bunu da çok seviyorum. Böyle kocaman dallı budaklı bu da arkadaşlar. Bayağı büyük şu şekilde. Bu da satışta. Bu kırmızıyı artık kendim ayırmaya karar verdim arkadaşlar. Kırmızıyı çok seviyorum. Bu da böyle, bakar mısınız? Daha e, koyu kırmızı ama tabii ki daha açık çıkıyor. Bunun da böyle çiçekler. Birkaç tane kırmızımı sattım. O yüzden hiç olmazsa bu dedim bana kalsın. Yine bundan da bir tanesi satışta. Sonradan şu şekilde fide e, yaptım, köklendirdim. Bu satışta arkadaşlar. Bu e, anaç olanı bana kalsın. Bakar mısınız? Bunda çiçekler çok güzel. Böyle. Yine böyle bir sarım vardı arkadaşlar. Bu da satıldı. Şöyle. Şurada beyaz var. Bu da satıldı. Kocaman böyle.
Arkadaşlar, e, aslında çoktandır bu şekilde milli köklendirmeye çalışıyordum. İki aydır daha doğrusu. İki aydan beri e, toprakta olan millilerim vardı ama bir türlü köklendiremiyordum. Yani her yolu denedim, her şeyi denedim. İnanın köklenmiyorlar. Tabii biraz havalarla da e, alakalı. Çok soğuklarda da köklenmiyorlar arkadaşlar. Çok sıcakta e, eğer köklendirmeye çalışırsanız o da hemen çürüyor zaten. En uygun mevsim ilkbahar ama tabii ki e, ülke genelinde bir soğuk gittiği için hala. Belki ondan dolayı bilmiyorum ama kapalı balkondaydı. Bayağı bir uğraştım. E, yaklaşık işte iki aydır falan köklendiremedim. E, geçenlerde, geçen hafta yine yeni milliler almıştım arkadaşlar. E, aldığım arkadaş da zaten kendisi üretim yapıyor. Kendi üretip, e, kendi bitkilerini satıyor. E, çok da sevdiğim bir insan, devamlı da e, alışveriş yaptığım bir insan. O yüzden artık samimiyetine güvenerek e, millileri nasıl çoğaltıyorsun diye sordum ona. İnanın yoksa çoğu kimse cevaplamıyor. Cevap bile vermiyorlar. Yani kesinlikle bir şeyi paylaşmak istemiyorlar. O yüzden o arkadaştan da e, öğrendiğim bilgileri hemen sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki bunu hemen uyguladım ben arkadaşlar. Şu şekilde bunlar toprakta olan, iki aydır toprakta olan millilerim. Şöyle hemen sonuçlarını size göstereyim. Bakar mısınız köke arkadaşlar, maşallah. Şöyle. Ve bir haftada arkadaşlar bu şekilde. Tam bir haftada böyle kök yapmış. Tabii ki çok sevindim ben de. Çünkü e, uzun süre köklenmediği zaman millilerde toprakta ya tamamıyla kuruyor ya birazcık su verirseniz çürümeye başlıyor falan. Hani toprakta bir türlü e, yapamıyordum. Uzun bir süredir köklendirme olmamıştı. Şunun da dikenleri batıyor tabii ki. Şöyle. Bakın bunda da şu kısımlarda köklenmeler var. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde köklenmeler var. Bunlar bir süre daha e, bu şekilde kalsın. Ondan sonra e, toprağa alacağım bunları. Çünkü bu da öyle, özellikle maşallah gayet güzel. Bunlar ilk koyduklarım arkadaşlar.
Deneme amaçlı. Diğerleri topraktaydı. Bu ikisini e, denemek istedim. Yine de hani tamam arkadaş çok güvenilir, kendisi üretim yapıyor. Ama hani olur ya ben yapabilir miyim, yapamaz mıyım falan. O düşünceyle e, sadece önce ikisini denedim arkadaşlar. Ve bir haftada bu sonucu alınca e, diğer tüm fide olan millilerimi şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Buradalar. Hepsini bu şekilde suya aldım topraktan. Şu da böyle minnacık çiçek vermeye başladı. Bakar mısınız? Bakalım inşallah bunları da paylaşırım sizlerle. Bir sürü fidelerim var çünkü bunların da ziyan olmasını istemedim arkadaşlar. Özel türler, çok güzel çiçekleri olan türler. İnşallah hepsi de güzel bir şekilde köklenir. Diğer ikisinde olduğu gibi. E, suları azaldıkça üstten günlük kontrol ediyorum arkadaşlar. Suları azaldıkça hemen su eklemesi yapıyorum. Bunda da aslında şöyle hafif hafif başlamış. Çünkü e, şişede de su azalıyor. E, azaldığı zaman bunun kurumaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden günlük bunları kontrol edip üstlerine tekrar şuraya dolacak kadar e, sularını ekliyorum mutlaka. Bakın bugün daha kontrolünü yapmamıştım. Sularda azalma olmuş, eksilmeler falan olmuş. Tekrar birazdan su eklemelerini yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde Levisyalarında topraklarını değiştirdim. Ee, tabii ki çiçekliyken de değiştirince bu şekilde çiçekler geçmeye başladı ama tekrar maşallah hepsi de sağlıklı arkadaşlar. Tekrardan zaten yeniden çiçeklenirler. Seradan gelen toprakta da bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, bir de hiç beğenmedim seradan gelen toprağı. O yüzden o toprakta da bekletmek istemediğim için inanın dün oturdum hepsini kendi topraklarıma aldım. Burada da böyle sardunya fidelerim var. Şurada öyle. Bakar mısınız? Bu da çok güzel. Çok sevdiklerimden. Bunlar hep özel türlerden arkadaşlar. Sadece bu kadar. Ee, daha fazla olmayacak ya, yahut da devamı olmayacak bunların. Sadece buradakilerin satışını yaptıktan sonra anaç sardunyalarımdan tekrar zaten fide yapmayacağım arkadaşlar. Bu da ceylan gözü yeni açanlardan.
Arkadaşlar bunları ben Zen Garden'den almıştım. E, minnacık fideyken. E, kış başlangıcında almıştım. Çok küçüklerdi zaten. İşte ancak bu kadar böyle büyüdüler çok şükür. E, hepsinin isim etiketini yazmıştım. Bu ceylan gözü sardunyalara karışmaması için dört tane almıştım. E, maalesef bakayım bir tanesini mi kaybetmişim galiba? Herhalde bir tanesini kaybetmişim. Ama hani isim etiketlerinden e, iki tanesi açınca tekrar baktım. Ki diğer açan da bunun aynısı arkadaşlar. Yani e, benim istediklerimle alakası olmayanları göndermişler. Böyle diğer ikisi bundan. Şu da çiçekleri yeni geçti. Böyle ceylan gözlerimde. Çok daha farklı fideler istemiştim ama gelenler bunlar olmuş. Yine burada böyle çok güzel. Bu da fuşya renginde arkadaşlar, gül sardunya. Ee, kırmızı değil. Tam bir fuşya. Bunun da renk çok tatlı. Şuradan da e, camı açıp kapatırken devamlı bunun çiçeğini yine kırmışız arkadaşlar. Bir türlü bu zavallımın çok büyük oluyor çiçeği. Şöyle üstünde kocaman. Buradaki e, balkon camını duman e, her çıktığında arkadaşlar camı kapatıyorum mecburen. E, çünkü dumana güvenimiz yok yani, atlayabilir de Allah korusun. Onun korkusunda çoğu zaman zaten buranın penceresini açamıyorum. Duman her çıktığında hemen kapatıyorum açık bile olsa. Buraya e, kedi kafesi yaptıracağız arkadaşlar. Tel şeklinde, kafes şeklinde oluyor ya, görmüşsünüzdür. Ondan yaptıracağız. İnşallah bu hafta içi. Şurada turuncu. Bu da yine özel türlerden. Böyle. Bakalım inşallah arkadaşlar. Ondan sonra pencereleri, camları rahat rahat açabileceğim inşallah. E çünkü buradaki çiçekler de suladığım zaman e, ıslak kaldığında ondan da korkuyorum çürümelerinden. E çünkü çiçekleri suladığımız zaman mutlaka havalandırmak gerekiyor. E, dumandan dolayı da balkonu çok seviyor. Balkondan dışarıyı seyretmeyi falan. Bakar mısınız? Tomurcuklarımız çok yoğun bir şekilde geliyor maşallah arkadaşlar. Hepsi de aynı şekilde. Şöyle. Yine çok sevdiğim bir arkadaşıma çok yoğun bir tomurcukluyu verdim.
Yakında açacaklar bakalım. Renkler bana da tabii ki sürpriz olacak. Hepsinde artık tomurcuklanma olmuş arkadaşlar. Bu da gardanyaydı. E, bunu da kış başlangıcında almıştım. Böyle ne öldü ne gelişti. Bu şekilde böyle bir dal arkadaşlar. Yeni yeni bakar mısınız? Şuralardan vermeye başladı çok şükür. Ona tabii ki çok seviniyorum. Şu da şuradan böyle. Ama e, tabii ki ben bunun büyümesini bekleyemeyeceğim. Çünkü yazın e, gardanyanın en çok gardanya en çok sevdiğim çiçeklerden. E, kokusu ve çiçeği muhteşem oluyor arkadaşlar. Çok seviyorum. O yüzden muhtemelen yarın gelecek. E, yine çok büyük bir e, iki tane kolim gelecek arkadaşlar. Bir tanesi menekşeler var. Anaç menekşeler. Diğerinde de dikenler tacları ve e, gardanya var. Küpeliler var. Bakalım bu şekilde yarın gelen çiçeklerimi çekerim. Sizlerle paylaşırım inşallah. Son diyorum inşallah bu sefer de arkadaşlar. Yazın çünkü e, çok fazla e, çiçek de bulundurmak istemiyorum aslında. Bakalım. İnşallah son artık getirtmem olur bunlar. Olan çiçeklerimi de biraz azaltıp kışa Allah kısmet ederse, Rabbim ömür verirse daha az çiçeklerle girmek istiyorum. Hayırlısıyla bakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.